Bugün bir kuruş bile harcamadan 3 öğün yemek yemeye çalışacağım. Bu videodan sonra bedava yemek yemeyi öğreneceksiniz. Kahvaltı için bedava simit almaya çalıştım. Birkaç yere sorduktan sonra sonunda aldım.
Evet, ilk öğünümüz simit. Of, çıtır çıtır. Ama böyle kuru kuru gitmiyor ya. Kalan yarısını çok güzel bir şey için saklıyorum.
Markete geldik. Peynir zeytin olmadan kahvaltı olur mu? Olmaz.
Kolay gelsin. Şu zeytin tadına bakabilir miyim? Teşekkür ederim. Bir tane daha alabilir miyim? Kuru kuru olunca anlayamadım. Çünkü kahvaltıda bunu böyle simitle yiyorum. <laughs>
Aradığım lezzet değil.
Şuna bakabilir miyim? Bir de peynir bakabilir miyim? Beyaz peynir. Normal yumuşak alayım ben. Teşekkür ederim.
Bu çok güzel bir peynirdir.
Cırt bu. Başka ne var? Bu iyiymiş ha.
Ne yalan sıkıp kaçayım diye düşünürken
Teşekkür ederim, ben birazdan gelirim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İmparator.
Elhamdülillah doyduk ya. Yalnız çay da olsa iyiydi. Ne yapsak, çayda mı ayarlasak? Bedava çay için lastikçiye geldik. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Lastikle alakalı birkaç bir şey soracaktım da.
Tabii, nasıl yardımcı olabilirim?
2 hours later.
Bir de bir çay alabilir miyim?
Tabii. 3500 TL'den yardımcı olabiliriz.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Teşekkürler. Artık simidimizle çay keyfi yapabiliriz. Çayın yanına şeker de aldım, ağzım tatlansın. Acıkana kadar gezelim, sonra da öğlen yemeği yeriz. Öğlen yemeği için AVM yemek katına geldik. Buradan bayağı ümitliyim. Birilerinin kalkıp masada yemek bırakmasını bekliyoruz.
tam yemeğe gidiyordum ama dayı benden önce davrandı. Yaklaşık 7-8 masa kontrol ettikten sonra
Aha buldum. Gel gel. Patates kızartması var. Az var ama hiç yoktan iyidir. Mükemmel. Minik bir hamburger. Soğumuş ama gayet iyi. Kola da var. Ağzımız değmesin başkasının ağzına. Bir parça da tavuk kalmış. Bu kadar yeter artık, doydum. Öğle yemeğimizi de yediğimize göre üstüne bir kahve çok güzel gider. Şurada ikram kahve veriyorlar.
Merhabalar.
Ücretsiz kahve ikram veriyormuşsunuz. Tadına bakabilir miyim? Teşekkür ederim. Gerçekten lezzetli. Susadım, bir su içelim ya.
çeşmeden içtim ama tadı çok kötüydü. Başka bir yol bulmam lazım.
Merhaba. Bir bardak arıtma suyu alabilir miyim?
Arıtma suyu tabii. Asya
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Mis gibi. Öğlen yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik. Sırada ne var? Tatlı yemek.
Birkaç tane mağaza gezdik ikram bulabilmek için ama bulamadık.
Aklıma güzel bir fikir geldi. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün benim için çok önemli bir gün. Kız istemeye gideceğiz. Tüm süreci videoya alıyorum. Güzel bir anı kalsın diye. Hangisinden alacağıma karar veremedim. Bir tatlarına bakabilir miyim? Aha.
Şu fıstık sarma.
Fıstık sarma. Gerçekten çok lezzetli.
Özel günler için.
Oo.
Genelde nişana, kız isteme, düğünlerde <clears throat> bu ürün tercih ediliyor.
Çok güzel. Gerçekten fıstık sarmayı çok severim ama bu çok daha güzelmiş.
Kuru baklava spesiyaldir. Bir de cevizli baklavamız var.
Bir de cevizliye bakayım. Elinize sağlık. Çok lezzetli, çok beğendim. Ben bir yere daha bakacağım.
Tabii.
Oraya da baktıktan sonra tekrardan geleceğim.
Yapma ya.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
İyi günler, sağ olun.
İyi günler. Baygınlık geçireceğim, çok tatlı. Artık acıktık, bir akşam yemeği yiyelim. Merhaba, Keyto TV'den ben Egemen. Eskişehir Lezzet Turu'ndayız ve dönerleri deniyoruz.
Allah Allah.
Sizden de bir tavuk döner yemek istiyoruz.
Tabii hemen yapalım.
Tamam, biz o zaman dışarıda bekliyoruz.
Tabii.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hatay usulü.
En sevdiğim. Harika.
Ustam elinize sağlık. Çok güzeldi, çok beğendik. Memnun kaldık. Borcumuz nedir?
Bizden olsun abi ya. O kadar gelmişsiniz, bizim misafirimiz olmak istemişsiniz.
Vallahi. Aa, çok teşekkür ederiz o zaman. Sağ olun. Elinize sağlık. Görüşürüz. Bugün bayağı iyi yedim. Para verdiğim günlerde bu kadar yemiyorum.